Evet arkadaşlar, yön adlarının yazımı ile yazım kurallarına devam edelim. İlk e, maddemiz yön adları bir özel addan önce geliyorsa ya da bir özel adın yerine kullanılmışsa büyük harfle başlar. Yine Doğu e, Karadeniz'de heyelan olmuş derken yine ne yapmış? Hani özel addan geldiği için yön adı buradaki de büyük harfle başlamak zorunda arkadaşlar. Diğer bir maddemiz ise yön adları yalnız başlarına veya bir addan sonra adların yönlerini bildirecek şekilde kullanılırsa küçük harfle başlar. Kuşlar batıya doğru göç etmeye başladı. Hani bir isimden sonra kullanıldığı için arkadaşlar küçük harfle başlamış oldu. E, tarihlerin yazımı, tarihlerin yazımında gün, ay, yıl sırası izlenir ve aşağıdakilerden biri kullanılır arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz beş e, tarzda tarihlerin yazımını işte gün, ay, yıl diye farklı şekillerde yazılabilir arkadaşlar. Gün ve ay adlarının yazımına bakacak olursak belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı günü İstanbul fethedildi derken e, ne yapmış arkadaşlar? Yani belirli bir tarih olduğu için yirmi dokuz Mayıs, Mayıs'ın M'si büyük ve günün e, gün de yani büyük harfle başlar, tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmuyoruz. E, belirli bir gün ya da tarih göstermeyen gün ve ay adları küçük harfle başlar. Onlarla Perşembe günü buluşacağız. Belli bir gün hani ol, olmadığı için, önemli bir gün olmadığı için e, ne yapmış olduk? Perşembeyi küçük harfle başlatmış olduk. Birleşik sözcüklerin yazımı, bitişik yazılan birleşik e, sözcükler ve ayrı yazılan birleşik sözcükler diye iki e, hatta inceleyeceğiz arkadaşlar. Bitişik yazılan birleşik sözcüklere baktığımız zaman iki sözcük birleşirken ses düşmesi olursa sözcükler bitişik yazılır. Ne asıl, nasıl gibi, biri biri, birbiri gibi, pazar ertesi, pazartesi gibi arkadaşlar. Şimdi diğer bir e, maddemize arkadaşlar bakacak olursak. Et, ol yardımcı eylemleriyle kurulan birleşik sözcüklerde herhangi bir ses düşmesi veya ses türemesi olursa bitişik yazılır. Emir etmek gibi, e, hapis olmak gibi, hapsolmak. E, birleşik, kurallı birleşik fiillere bir de bakalım arkadaşlar. Yeterlilik, tezlik, yaklaşma, sürerlilik daimi, daima bitişik yazılır. Yani Geçebilmek, gelivermek gibi. Diğer bir maddemiz ise sözcüklerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlamını kaybederse bu tür birleşik sözcükler bitişik yazılır. Keçi boynuzu, kedi dili artık hani gerçek anlamından çıktığı için yani ikisi ya da ikincisi olacak. Bunlar birleşik yazılır arkadaşlar. Beş taş gibi, kuşburnu gibi. Diğer bir maddemiz ise somut olarak yer bildirmeyen alt üst ve üzeri sözcüklerinin sona getirilmesiyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Bilinçaltı, gözaltı, akşamüzeri, olağanüstü gibi. Her iki sözcüğü asıl anlamını koruduğu halde yaygın halde gelenekleşmiş olarak yazılan bitişik sözcükler. Baş öğretmen, binbaşı, el kızı, hanım efendi gibi. Ee, diğer bir maddemiz ise arkadaşlar ev sözcüğüyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Aşevi, bakım evi, ordu evi gibi. Bunlar her zaman bitişik yazılır. Na, e, hane, name, zade sözcükleriyle oluşturulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Dershane, çayhane, kanunname gibi. Ama yalnız burada bir uyarımız var bizim. Kullanımdaki yaygınlık sebebiyle eczane, eczahane, eczane, e, pastahane, pastane şeklinde ya da hasta, hastahane, hastane e, şeklinde yazılır ve okunur arkadaşlar. E, ayrı yazılan birleşik sözcükler etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı eylemleriyle kurulan e, birleşik fiiller herhangi bir ses düşmesine veya ses türemesine uğramazsa ayrı yazılır. Mesela ilan etmek, yok olmak gibi hani ses düşmesi olmadığı için herhangi bir ses olayı, o yüzden biz bunları yardımcı eylemleri ayrı yazdık. Birleşme sırasında sözcüklerden hiçbiri anlam değişmesine uğramıyorsa ya da yalnızca birinci sözcük anlam değişmesine uğruyorsa birleşik sözcükler ayrı yazılır. Köpek balığı, çalı kuşu gibi, e, hava yolu, hamam böceği gibi hani birinci sözcük eğer bir anlam değişikliğine uğruyorsa arkadaşlar ya da hiçbiri. O yüzden biz bunları ayrı yazacağız. Diğer bir maddemiz ise dış, iç, sıra sözcükleriyle oluşturulan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Çağ dışı, hafta içi gibi, ceviz içi gibi, peşi sıra gibi. Ee, ocak, yurt sözcükleriyle yapılan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Sağlık ocağı, öğrenci yurdu gibi.
Ee, şimdi sırada ki'nin yazımı var arkadaşlar. İlk maddemiz bağlaç olan ki'nin yazımı kendinden önceki ve sonraki sözcüklerden ayrı yazılır. Biliyorum ki sen de aynı şeyi düşünüyorsun derken hani bağlaç olduğu için ne yapmış olduk? E, kendinden önceki sözcükten ayrı e, yazmış olduk arkadaşlar. Uyarımız var bir de burada. Bağlaç olan ki'nin bitişik yazılan kalıplaşmış kullanımları da vardır. İstisnaları yani. Meğer ki, sanki, oysa ki, madem ki, halbuki gibi arkadaşlar. Yine bu buradaki ki'ler de bağlaç ama hani bunlar kalıplaşmış kullanımlar olduğu için burada bitişik yazılır. Diğer bir maddemiz ise ilgi zamiri olan ki sözcüğe bitişik yazılır. E, belirtili isim tamlamasında tamlananın yerini, yerini tutar. E, seninki bugün yine okula gelmedi. Masanınki daha güzel bir örtüymüş derken e, yine ilgi zamiri bunlar olduğu için bitişik yazdık. E, ve ayrıca da belirtili isim tamlamasında tamlananın yerini tuttuğu için. Diğer bir maddemiz ise sıfat yapan ki. Yapım eki olan bu ki sözcü, e, sözcüğe bitişik e, yazılır. Yer ve zaman bildiren sıfat türetir arkadaşlar. Ocaktaki tencere yarım saatten beri fokur fokur kaynıyor derken hani ocaktaki buradaki artık e, yapım eki hani olduğu için arkadaşlar ne yapmış olduk? Sözcüğe bitişik yazmış olduk. Şimdi bir de D'nin yazımını arkadaşlar inceleyelim. E, hal eki alan D'ye öncelikle bakalım. E, her zaman bitişik yazılır, cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulur. Ee, örneğin ekonomide kurallar yoktur, doğru ve yanlış kararlar vardır. Şimdi dedik ya hani cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulur. Çıkartalım. Ekonomi kurallar yoktur, doğru ve yanlış kararlar vardır. Cümlenin anlamı bozuldu. Ee, işte buradaki D'yi biz diyeceğiz ki haleki, yani cümleden çıkarıldığı zaman anlam e, bozulur arkadaşlar. Bir de bağlaç olan D'ye e, bakalım. Yani hal eki olan D'nin tam tersi olacak o da. Her zaman ayrı yazılır, cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Dedikleri de doğru çıktı. Mesela çıkartalım buradaki bağlaç olan D'yi. Dedikleri doğru çıktı. Ya da geldi de haber bile vermedi. Geldi haber bile vermedi. Cümlenin anlamında bozulma olmuyorsa buna da diyeceğiz ki bağlaç olan D ve her zaman cümleden kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Bir de ilenin yazımını arkadaşlar bakalım. Hem ayrı hem birleşik yazılabilir arkadaşlar ile. Ünlüyle biten bir sözcüğe geldiğinde ortaya y ünsüzü girer. Kitap ile, kardeşiyle, mesela kardeşiyle e, ne yaptık arkadaşlar? Araya mesela y'yi koyduk. Kardeşiyle olmuş oldu.
E, mi, mi'nin bir de arkadaşlar yazımına bakalım. Mi de ayrı e, yazılır. Kendinden sonra gelen ekler ise mi'ye bitişik yazılır. Yani mesela anladın mı gibi m soru eki kendinden önceki sözcükten ayrı yazıldı ve ben çocuk muyum derken çocuk muyum e, mi ekinden sonra gelen e, ekler ise mesela kişi eki e, soru ekine birleşik yazılmış oldu arkadaşlar. Pekiştirmelerin yazımına bir de inceleyelim. Bitişik yazılır arkadaşlar pekiştirmeler. Mesela büsbütün, güpegündüz gibi. İkilemelerin yazımı ise ikilemeler her zaman ayrı yazılır. Ağır ağır, eş dost gibi arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.